Toplantısını açıyorum. Offroad Kulüp Başkanı Sayın Sinan Çelebi, Yarış Direktörü Sayın Soner Çınar, Yarış Direktör Yardımcısı Sayın Hakan Bayram aramızdalar. Bulancak'ta ilk kez yapılacak 2025 PETLAS Türkiye Off-Road Şampiyonası için değerlendirmelerde, açıklamalarda bulunacaklar. Ben sözü yine ilk olarak Belediye Başkanımız Sayın Necip Sıkış'a bırakıyorum.
Biraz önce tabii bahsini yaptığım tam ayrıntı ve içeriğini biraz sonra arkadaşlarımızın bize anlatacak olduğu PETLAS Türkiye Off Road Şampiyonası 3. ayağı. Bulancak'ta ev sahipliği yapacağız. Cuma günü akşam saat 6 gibi planlıyoruz. Meydandan startını verip daha sonra pist ve parkur yarışlarıyla beraber devam edecek. Bu ilk başta bana gelip işte arkadaşlarım Şebinkarahisar'da yapılıyordu. Şebinkarahisar'ın coğrafi yapısı, ilgi alaka Giresun'dan alınabilir, bize yardımcı olabilir misiniz demişlerdi. Biz de olalım dedik. İşte İdris arkadaşım, İdris Başkan Yardımcıma arkadaşlarımın ne istiyorlarsa yapın, ilgilenelim dedik. İşte yine Canan Müdür bu duruma kadar getirdiler. Dün de buradaki parkuru tesadüf geçiyorduk, orada gördüm. İnşallah Bulancak'ta bir ilki yaşatıp Bulancak'ın tanıtımına katkıda bulunacağız. Bundan sonra da devamı gelir. Benim dileğim kazasız belasız bir yarış olsun. Bu yarışla beraber de Türkiye Otomobilciler Federasyonu mu diyelim? Evet, Federasyonu tarafından da Bulancak'ta artık bir parkur olduğu, bu işin yapılabilecek olduğu da bilinsin. Biz her zaman da ev sahibi olarak ev sahipliği yapmaya devam edeceğiz. Evet, şimdi değerli arkadaşlarımız bu konularla, bu yarışla ilgili, bu organizasyonla ilgili sizlere bilgi verecekler. Ben sözü arkadaşlarıma bırakıyorum. Dinlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum.
Basın mensubu arkadaşlarıma teşekkür ediyoruz. Basın toplantımıza katıldıkları için. Ben kısa hemen öz bir konuyu özetlemek istiyorum. Kendimi tanıtmak istiyorum. Giresun Offroad Spor Kulübü Kulüp Başkanı Sinan Çelebi. Kendimiz federasyona bağlı resmi bir spor kulübüyüz. Organizatör yetkimizle beraber Türkiye Şampiyonası'ndan bazı ayakları Giresun ilimize kazandırdık.
Geçtiğimiz yıl, başkanım da konuyla alakalı bahsetti. Geçtiğimiz yıl Şebinkarahisar ilçesinde yaptık. Coğrafi ve lokasyon olarak evet uygun ama bazı eksikliklerden dolayı hem federasyonel taraftan hem de sporculardan dolayı başkanım da sağ olsun bizi bu konuda kırmadı. Merkeze aldık yarışımızı. Gerekli olanakları da sağladılar kendileri. Yarışımız Cuma günü olmak kaydıyla Pazar günü de ödül töreniyle beraber 3 günlük bir serüven var burada. Çok ciddi bir perde arkası var olayın. Ortalama 1,5 aydan beri çok yoğun bir çalışma var. Ben öncelikle sizin huzurunuzda Sayın Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Belediyenin bütün imkanlarını bu konuda bizim için seferber etti. Bizimle alakalı Sayın İdris Bey'e de huzurunuzda yine teşekkür ediyorum. Çünkü çok ciddi bir meşakkat verdik biz ona. O da sağ olsun hiçbir zaman bu konuyu geri çevirmedi. Her konuyu da hızlı bir şekilde çözdük. Son dakikalara geldik. Yarın itibariyle artık ilçemizin meydanında başlayacak seremonik startla cumartesi ve pazar günü etapları olacaktır. Sayın Yarış Direktörümüz bu konuyla alakalı detaylı saat bilgilerini verecek. Herkese çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Otomobil sporlarının tehlikeli bir spor olduğundan bahsetmek istiyorum. Medya mensuplarımızın etap içerisinde ve otomobillerin olduğu yerde fotoğraf ve video çekimleri için tarafımızdan medya akreditasyonlarının tamamlanması gerekiyor ki sizleri etap içerisinde alalım, güvenli bölgelerde fotoğraf çekinebilmeniz için gerekli bilgilendirmelerinizi yapmamız gerekiyor. Bunun için Cuma günü 10.00'dan Pazar günü saat 17.00'a kadar medya akreditasyonu yapabiliyoruz. Sizleri etap içerisinde ve yarışın olduğu tüm atmosferde görebilmemiz için öncelikle sizleri bilgilendirmemiz ve akredite etmemiz gerekiyor. Bu bizim için çok önemli. Amacımız hiç kimsenin kılına zarar gelmemesi. Üçüncü ayak Bulancak yarışının programından bahsetmek istiyorum. Programımız belediye binamızın önünde saat 9.00 itibariyle başlıyor. 9.00 12.00 arasında yarış araçlarımızın teknik kontrolleri ve gelecek olan 52 yarışmacımızın idari kayıtlarıyla başlıyoruz. Cuma günü bu program akabinde araçlarımız Uçarlı Taşkındere Köprübaşı mevkiinde start alıp İnece Köyü'nde start görecek şekilde yol keşiflerini ve antrenmanlarını gerçekleştirecekler.
Sonrasında 18.00 belediyemizin önünde seremoni startımız olacak. Günkü etapımız Galericiler sitesi arkasındaki meydanda olacak ve start saatlerimiz 10, 12, 14 ve 16.00 olacak. Gelecek yarışmacı sayımız 26 aracımız ve 52 sporcumuz olacak. Programımız emniyetli bir şekilde devam edip 19.00'da sahil otoparkında ödül töreniyle son bulacak. Siz değerli medya mensuplarının konuyla alakalı sorularını cevaplamaya hazırım.
Yarın akşam itibariyle başlıyor. Belediyemiz önünde yarın kaç gibi standları kuracağız?
Yani 9 gibi standları kurmaya başlayacağız.
9 gibi standları kurmaya başlayacak arkadaşlar. Ondan sonra iletişim orada olacaklar. Araçların kayıtlarını yapacaklar. Sizlerin de kayıtlarını bekliyoruz. Esas seremoni startımız dediğimiz gibi 6'da 18'de başlayacak. Oradan sonrasında arkadaşlar belediyemizle bu işbirliği içinde inşallah güzel bir sonuç alacağız. Sizlerin de özellikle katılımlarını hep birlikte bekliyoruz ki hem şehrimizin tanıtımı hem federasyon hem spor sevdalıların gönlünü yapmak için aramızda bulunmanızı.